225 şehidimiz var. Cemil Taşçıoğlu, hocam Profesör Doktor Murat Dilmener, hocam Profesör Doktor Feriha Öz, hocam Profesör Doktor Asım Cenani artık aramızda değil. Dönem arkadaşım Doktor Yavuz Kalaycı aramızda değil. Profesör Doktor Refik Çaylan aramızda değil. Doktor Esat Ülkü aramızda değil. Doktor Mehmet Ulusoy, Doktor Engin Ünaldı, diş hekimi İrfan Yaylalı aramızda değil. İntern doktor kızımız Merve Mercan aramızda değil. Hemşire Emine Ezen, Dilek Akçabelen aramızda değil. Ambulans şoförü Mehmet Çalışkan aramızda değil. Hasta kayıt memuru Dilek Tahtalı aramızda değil. Eczacı Osman Öke aramızda değil. Eczacı Taki Türk
Ya, hem konuşsun diyorsunuz, ondan sonra da oradan bağırıyorsunuz. Açalım arkadaşlar.
225 şehidimiz var. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Salgın döneminde vatandaşlarımızın sağlığı için canını feda eden her bir sağlık çalışanımızı kalbimize gömdük.
Sayın milletvekilleri lütfen sakin olun. Sayın Bakanım siz de tamamlayın artık lütfen.
Onları görev başında şehit verdik. Bize hatıraları kaldı, emanetleri kaldı, tamamlayamadıkları görevleri kaldı. Onlara minnettarız.
Teşekkür ediyorum Sayın Bakanım.
Minnet duymaya devam edeceğiz. Yüce Meclisimize saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim.